Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu dönem kalan derslerimizi uzaktan eğitimlerle tamamlayacağız. En son küresel elektrotlarla ölçme konusunu birlikte işlemiştik ve elektrot sistemlerinin incelenmesi konusuyla devam edecektik. Kalan derslerimizi, yani elektrot sistemlerinin incelenmesi, korona kayıpları ve dielektrik kayıpları konularını ders videolarıyla tamamlayacağız. Bugün ilk konumuz elektrot sistemlerinin incelenmesi içerisindeki ilk konumuz düzlemsel elektrot sistemlerinin incelenmesi. Düzlemsel elektrot sistemleri işleyeceğimiz 3 konu içerisinde en temel ve en basit elektrot sistemidir. Paralel iki elektrottan oluşan, birbirine bakan yüzeyleri düzlem şeklinde olan iki elektrottan oluşan bir sistem. Ve bu sistemde elektrik alanı, elektrik akı yoğunluğu, potansiyel ve kapasite gibi temel büyüklüklerin hesaplanması işlemleri gerçekleştirilebilir. Düzlemsel elektrot sistemlerinde temel iki elektrotlu bir sistemle başlarsak, iki elektrotlu bir sistem için her bir yüzeyin alanı S, elektrotlar arası açıklık A ve elektrotlara uygulanan gerilim, tek tabakalı iki elektrotlu sistem için iki elektrot uçlarına uygulanan gerilim U olan bir düzlemsel elektrot sistemi için elektrik alan ifadesini U bölü A ifadesiyle gösterebiliriz. Elektrik alan düzlemsel elektrot sistemlerinde her noktada birbirine eşittir. Düzgün alana sahip olması sebebiyle, paralel bir sistem olması sebebiyle elektrik alan ifadesi düzlemsel elektrotlarda sabit, uygulanan gerilim, elektrot uçlarına uygulanan gerilim ve iki elektrot arasındaki mesafeye bağlıdır. Ve elektrik alan ifadesini ayrıca sistemin yine düzlemsel simetrisinden dolayı elektrik akı yoğunluğu bağıntısından faydalanarak elektrik alan ifadesi Q bölü epsilon S bağıntısıyla da gösterilebilir. Bu verdiğimiz formülleri düzlemsel elektrot sisteminin kapasitesinin hesaplanması için kullanırsak, düzlemsel elektrot sisteminin kapasitesi Q bölü U formülüyle, yine bu iki formülü birleştirirsek epsilon S bölü A formülüyle gösterilebilir. Düzlemsel elektrot sisteminin kapasitesini epsilon S bölü A ifadesiyle hesaplayacağız. Epsilon değerini daha önceden bahsettiğimiz epsilon 0 ve epsilon R değerlerine bağlıydı. Yalıtkanın dielektrik katsayısının hesaplanmasında boşluğun dielektrik sabitini ve kullanılan yalıtkanın bağlı dielektrik sabitini kullanıyorduk. Burada dikkat etmeniz gereken en temel nokta yine derslerimizde de bahsettiğimiz bu ifadelerin hesaplanmasında tüm birimlerin birbiriyle uyumlu hale getirilmesi olacak. Dielektrik sabitini kullanmasına genellikle farad bölü metre birimini kullanıyoruz. Dolayısıyla yüzey alanını metrekare cinsinden, elektrotlar arasındaki açıklığı da metre cinsinden göstermemiz lazım. Düzlemsel elektrot sistemlerinde kapasite değerinin hesaplanması sırasında. Elektrot sistemlerinin incelenmesindeki en temel etkenlerden birisi elektriksel zorlanma değeri. Biz elektrot sistemlerinin oluşturulmasını, hesaplanmasını gerçekleştirirken kullandığımız yalıtkana bağlı olarak uygulanan gerilime dayanıp dayanmadığının belirlenmesi bizim için önemli. Dolayısıyla burada düzlemsel elektrot sistemleri için bahsedersek bu konudan her bir yalıtkanın bir delinme dayanımı var. Ve bu delinme dayanımına bağlı olarak yalıtkanların uygulanan gerilimlere dayanıp dayanmayacağını, kullanılmasının uygun olup olmadığının belirlenmesi işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve yapacağımız hesaplamalarda elektrik alan ifadesi değeriyle yalıtkanın delinme dayanımı ifadesini kullanarak bu büyüklüklerin incelenmesini gerçekleştireceğiz. Hesaplama sonucunda bulduğumuz elektrik alan ifadesi kullanılan yalıtkanın delinme dayanımına eşit veya bu değerden daha büyük ise bu durumda bu yalıtkan üzerinde bir boşalma olayı meydana gelir. Bu boşalma düzlemsel elektrot sistemleri için tek tiptir. Düzlemsel elektrot sistemleri düzgün alanda bir yapıya sahip olması için eğer bir delinme meydana gelmişse bu delinme elektrot sisteminin her noktasında aynı anda meydana gelir ve bu olay tam delinme ile sonlanır. Yani düzlemsel elektrot sistemleri için ileride küresel ve silindirsel elektrot sistemlerinde bahsedeceğimiz elektriksel zorlanma ifadelerinden farklı olarak düzlemsel elektrotlarda sadece tam delinmeden bahsediyor olacağız. Az önce bahsettiğimiz sebepten dolayı, yani düzlemsel elektrot sistemlerinin düzgün alanlı bir yapıya sahip olması sebebiyle bir delinme meydana gelirse bu elektrot sisteminin her noktasında aynı anda ve tam delinme olarak gerçekleşir. Ve burada da normalde delinmenin başladığı gerilim değerinin hesaplanması ve tam delinmenin meydana geldiği gerilim değerinin hesaplanması işlemleri yapılması gerekecek. Fakat düzlemsel elektrot sistemlerinde sadece tam delinme meydana geldiğine göre boşalmanın meydana geldiği, yani delinmenin başladığı gerilim değeri olan U0 boşalma başlangıç gerilimi aynı zamanda tam delinmenin de meydana geldiği UD gerilimine eşittir. Ve UD gerilimi de yalıtkanın delinme dayanımı ve kullanılan yalıtkanın kalınlığı. Şimdiye kadar bahsettiğimiz düzlemsel elektrot sistemi için tek tabakalı bir sistem gösterdik. Ve bu tek tabakalı sistem kalınlığını da A ile göstermiştik. Dolayısıyla bu tek tabakalı sistem için kalınlık A değerine eşittir. Ve bu sistemin kullanılan yalıtkanın delinme dayanımı ve kalınlığının çarpılması ile birlikte delinmenin meydana geldiği gerilim değeri hesaplanmış olacak.
Tek tabakalı sistemler dışında bir karşınıza çıkabilecek bir başka sistem, daha sık karşınıza çıkabilecek sistemlerden tabakalı sistemler. Birden fazla yalıtkanın seri veya paralel şekilde bağlandığı durumlar için tabakalı sistemlerin incelenmesinden faydalanacağız. Ekranda gördüğünüz n tabakalı bir düzlemsel elektrot sistemi, birbirine seri olarak bağlanmış n adet yalıtkan var. Ve bu n adet yalıtkan için her bir tabakanın gerilim değeri, kapasite değeri ve dielektrik katsayıları bunlara bağlı olarak elektrik alanlarının her biri için ayrı ayrı ve uygulanan gerilimlerin her birine ayrı ayrı hesaplanması gerekecek. Yani bunun için ihtiyaç duyacağımız bir başka değişken her bir tabakanın kalınlığı. Toplam tabaka kalınlığı elektrot sistemi için A, iki elektrot arasındaki yalıtkan tüm tabakaların kalınlığı. Bunun dışında içeride birden fazla tabaka varsa her bir tabaka kalınlığını da hesaplamalarda kullanmamız gerekecek. Az önce yaptığımız işlemlerde olduğu gibi burada da birden fazla tabaka için aynı işlemi gerçekleştirirsek her bir tabakanın kapasitesinin hesaplanmasında o tabakanın dielektrik sabiti ve tabaka kalınlığına bağlı bir hesaplama gerçekleştirilecek. Verdiğimiz sistem seri bağlı bir sistem. Dolayısıyla yüzey alanları her birinin birbirine eşit her bir tabakada. Dolayısıyla birinci tabaka için bakarsak birinci tabakanın kapasitesi birinci tabakanın dielektrik sabiti ve alanının çarpımının tabaka kalınlığına bölünmesiyle bulunmuş olacak. Bu formül tüm tabakalar için geçerli ve yine seri bağlı bir sistem olduğu için burada eşdeğer kapasite değerini hesaplarken eşdeğer kapasite formülünden faydalanacağız ve böylelikle elde edeceğimiz formül toplam tüm tabakalı sistem için tüm kapasite formülünün hesaplanmasında tabakanın alanı ve her bir tabakanın kalınlıklarına ve dielektrik sabitlerine bağlı olacak. Payda kısmındaki ifade her bir tabakanın kalınlığıyla dielektrik sabitinin oranlarının toplamı ifadesi. Biraz sonra göstereceğimiz bu ifadenin A harfiyle göstereceğiz. Kapasite değerini hesaplarken dolayısıyla S bölü A ifadesinden faydalanarak toplam kapasite değerini bulmuş olacağız. Ve yine sistem seri bağlı olduğu için her bir tabakadaki elektrik yükü miktarı birbirine eşit olacak. Toplam elektrik yükü her bir tabakadaki yüke eşittir. Bu ifadeden de faydalanırsak sistemin toplam kapasite değeri ve gerilim, sisteme uygulanan toplam gerilim değeri aynı zamanda her bir tabakanın kapasite değeriyle her bir tabaka üzerindeki gerilim değerinin çarpımına eşittir. Bu ifade tüm tabakalar için geçerli.
Ve bu ifadeyi kullanarak her bir tabaka üzerindeki gerilim değerinin hesaplanmasını, yine buna bağlı olarak da elektrik alan ifadesinin hesaplanması işlemini gerçekleştirebiliriz. Az önce bahsettiğimiz elektriksel zorlanma ifadesinin hesaplanmasında tabakaya uygulanan gerilim değerini biliyor olmamız gerekecek her bir tabaka için ayrı ayrı hesap yapabilmek adına. Dolayısıyla burada her bir tabaka geriliminin hesaplanması bir formül genellemesi yapacağız. İlk kısmını bu eşitliğin, yani C çarpı U eşittir C1 çarpı U1 eşitliğini kullanırsak birinci tabaka üzerindeki gerilim sistemin toplam kapasitesi ve birinci tabakanın kapasite değerinin gerilim değeriyle çarpımına eşit. Ve bu ifadeleri az önce yazdığımız ifadelerle birleştirirsek, kapasite değerleri için bulduğumuz formülleri yerine yazarsak sonuç ifadesiyle az önce bahsettiğimiz yine A1 bölü epsilon 1 artı A2 bölü epsilon 2 artı AN bölü epsilon n ifadesine ait gösterirsek birinci tabaka için tabaka gerilimi, tabakanın kalınlığı ve dielektrik sabiti oranının sistemin toplam uygulanan gerilim değeriyle A ifadesinin oranına çarpımıyla hesaplanmış olacak birinci tabakanın gerilim değeri. Bu ifadeyi tabi genelleştirebiliriz. Her bir tabaka için tabakanın kalınlık ve dielektrik sabiti değerlerini kullanarak her bir tabaka gerilimini hesaplayabiliriz. Ve yine buradan az önce verdiğimiz formülleri yine kullanarak her bir tabakadaki elektrik alan ifadesini hesaplamamız mümkün. Birinci tabaka için bu işlemi gerçekleştirirsek birinci tabakadaki elektrik alan ifadesi U bölü epsilon 1 çarpı A değeriyle gösterilmiş olacak ve yine epsilon değerinin her bir tabaka için bağlı her bir tabaka için dielektrik sabitini kullanarak elektrik alan ifadesini de genelleştirebiliriz tabakalı sistemlerde. Burada az önce bahsettiğimiz elektriksel zorlanmanın incelenmesi kısmında tabakalı sistemlerde şöyle bir durum var. Tabakalı sistemler için her bir tabakayı ayrı ayrı incelememiz gerekecek. Tek tabakalı sistemde eğer yani bir tabakanın bir noktasında delinme meydana gelirse sistem tamamen delinir, tam delinmeyle sonuçlanır demiştik. Tabakalı sistemlerde ise bu ifadeyi gerçekleştirirken, incelenmesini yaparken her bir tabaka üzerindeki elektrik alan ifadesinin ayrı ayrı hesaplanıp her bir tabakada kullanılan yalıtkan malzemenin delinme dayanımıyla karşılaştırması işlemi gerçekleştirilmesi lazım. Tabakaların her biri için bu işlemi gerçekleştirdiğimizde tabakalardan herhangi biri uygulanan elektrik alan şiddetine dayanıyorsa bu sistem uygulanan toplam gerilime de dayanır demektir. Tabii bunun hesaplamasını yaparken öncelikle şuna dikkat etmemiz gerekecek. Eğer birden fazla tabaka var ve bu tabakalardan herhangi biri uygulanan gerilime dayanmayarak bir delinme meydana geliyorsa bu durumda delinme meydana gelen tabakayı sistemde yokmuş kabul edip delinmenin meydana gelmesi demek burada bir kısa devre meydana gelmesi demektir. Bu durumda bu tabaka artık yok demektir. Yalıtkan olarak görevini yerine getirmiyor demektir. Dolayısıyla bu tabaka haricinde kalan diğer tabakalarla az önceki işlemleri tekrarlamamız lazım. Yani burada verdiğimiz gerilim ifadelerinin ve elektrik alan ifadelerinin her birinin ayrı ayrı hesaplanması. Burada temelde A ifadesi değişecek. Tabakalardan herhangi biri ortadan kalktığında şöyle düşünün. 3 tane tabaka var. Bu 3 tabakadan 3. tabakanın delindiğini düşünün. Eğer 3. tabaka artık yoksa bu durumda A ifadesi de sadece A1 bölü epsilon 1 artı A2 bölü epsilon 2'den ibaret olacak. İlk durumda A3 bölü epsilon 3'ü de hesaba katarak işlemlerimizi gerçekleştirmiştik ve bu durumda 3. tabaka delindi varsayarsak. 3. tabaka delindiği haliyle sadece 1. ve 2. tabakanın var olması durumunda her bir tabakadaki gerilim değerlerini yani U1 ve U2'yi hesaplayıp her bir tabakanın elektrik alan şiddetini hesaplayacağız. Ve yeni değerlendirmeyi yaparken bu yeni iki ifadeden faydalanacağız. İlk bulduğumuz değerleri kullanmayacağız. Artık ilk bulduğumuz değerler 3. tabakanın da var olması durumu için geçerliydi çünkü. 3. tabakayı kaldırıp iki tabakalı bir sistem olarak inceleyeceğiz. Eğer iki tabakalı bir sistem olarak bulduğumuz elektrik alan ifadeleri delinme dayanımı koşullarını sağlıyorsa bu durumda sistem uygulanan gerilime, ilk uygulanan gerilim değerine dayanır demektir. Burada da tabakalardan birinde bir delinme meydana gelirse, yani 3 tabakadan 3. tabaka delindi demiştik. İkinci tabakada delinirse bu durumda uygulanan gerilim değeri sadece birinci tabakaya uygulanıyor demektir. Bu gerilim değerini birinci tabaka kaldıracak durumdaysa sistem yine tüm sistemin geneli için uygulanan gerilimi taşır, bu gerilime dayanır diyebiliriz. Dolayısıyla bu ifadeleri genelleştirirsek ikinci paragrafta verdiğimiz bir sisteme uygulanan gerilime dayanımdan bahsetmek için en az bir tabakanın bu gerilime dayanması gerekir. Tabi bu işlem gerçekleştirilirken de az önce bahsettiğimiz gibi her bir tabakalı delinme meydana gelen her bir tabakayı çıkarıp kalan tabakalarla tekrar bu işlemlerin gerçekleştirilmesi ve sistemin uygulanan gerilime dayanıp dayanmayacağının tek tek belirlenmesi lazım. Şimdi düzlemsel elektrot sistemleri ile ilgili çözeceğimiz sorular. Her konunun sonunda çözeceğimiz bazı sorular olacak. Dönem sonunda dersleri tamamladıktan sonra sizinle ya bir canlı ders, uzaktan bir ders yapıp sorularınız varsa bunları alabiliriz. Veya yaz döneminde okullar açılıp uygulamalı dersler için geldiğinizde sınavlardan öncesinde yine bir yüz yüze ders yaparak gerekirse eksiklikleri gidermeye çalışırız. Şimdilik sadece soruları çözüp size uzaktan eğitimlerle bu soruları teslim etmiş olacağım. Bunun dışında da ya canlı ders ya da yüz yüze bir dersle imkanımız olursa Aklınızda kalan, sormak istediğiniz şeyleri tamamlamamız mümkün olacak. Şimdi çözeceğimiz ilk soru bir düzlemsel elektrot sistemi için elektrot açıklığı 2 mm, elektrot yüzey alanı 4 cm² verilmiş ve bu sisteme 5 kV'luk bir gerilim uygulanmış. Buna doğru sistemin kapasitesini, elektriksel yükünü, elektrik alan şiddetini, elektriksel akı yoğunluğunu ve yalıtkanın delinme dayanımı 30 kV bölü santim olması durumunda sisteme uygulanabilecek maksimum gerilim değerinin ne olduğunu bulacağız. Burada yalıtkan olarak kullanılan hava, havanın bağlı elektrik sabiti 1 ve boşluğun dielektrik sabitini de 8,824 pikofarad bölü metre olarak vermiştik. İlk soruyla başlarsak sistemin kapasite değeri nedir? Sistemde verilen S değeri yüzey alanı 4 cm². Dolayısıyla çözümüne başlayalım. 4 cm kareyi öncelikle milimetre kareye çevirmemiz lazım demiştik. Tüm büyüklüklerin aynı değerde gösterilmesi açısından. Dolayısıyla 4 cm kareyi öncelikle metrekareye çevirdik. Epsilon değeri epsilon 0 çarpı epsilon r değerine eşitti. Epsilon r değeri 1, epsilon 0 değeri de 8,854 pikofarad bölü metre idi. Ve geldik A ifadesine. Elektrik açıklığı 2 mm verilmiş. 2 mm'yi de yine metreye çevirmemiz lazım. 2 mm'yi de metreye çevirdiğimizde bu durumda sistemin toplam kapasite değeri 1,17 pardon 1,77 pikofarad. İkinci istenen değer sistemin elektriksel yük değeri. Sistemin elektriksel yükü sistemin kapasite değeri ile gerilim değerinin çarpımına eşitti. Kapasite değeri 1,77 pikofarad.
Evet. Kapasitesi 1,77 pikofarad ve uygulanan gerilim değeri 5 kV. Bu durumda sistemin elektriksel yük değerini de 8,854 nanocoulomb bulmuş olacağız. Üçüncü istenen değer elektrik alan şiddetinin hesaplanması. Düzlemsel bir elektrot sistemi ve uygulanan gerilim değeri ve elektrot açıklığına bağlı olarak hesaplanacak demiştik. Uygulanan gerilim değeri 5 kV ve elektrot açıklığı 2 mm verilmişti. Elektrik alan ifadesini bildiğiniz gibi genellikle kilovolt bölü santimetre olarak gösteriyoruz. Dolayısıyla gerilim değerini 5 kV ve açıklık değerini de 2 mm idi. Bunu santimetreye çevirerek 0,2 santimetre ile sonuç ifadesi bu elektrot sistemi için elektrik alan değeri, elektrik alan şiddeti değeri 25 kV bölü santimetre. Elektriksel akı yoğunluğu istenen bir başka büyüklük. Elektriksel akı yoğunluğunu da epsilon çarpı E ifadesiyle gösteriyorduk. Epsilon ifadesini az önce yazdık. Epsilon R çarpı epsilon 0 yukarıda verdiğimiz bu değeri aynı kullanabiliriz. E ifadesini az önce hesaplamıştık. 25 kV bölü santimetre. Burada yapmamız gereken işlem elektriksel akı yoğunluğunu hesaplarken epsilon değeri farad bölü metre olduğu için bu değeri de 25 kV bölü santimetre değerini de metreye çevirmemiz lazım. Yani 2500 kV bölü metre kullanacağız. Bu durumda elektriksel akı yoğunluğu 2,2135 tık tekrar yazalım. 2,2135 çarpı 10 üzeri eksi 3 kulomb bölü metrekare.
Evet, ve son istenen değer delinme dayanımının 30 kV bölü santim olduğu bu yalıtkan ile birlikte sisteme uygulanabilecek maksimum gerilim değeri nedir? Burada daha önce verdiğimiz delinme dayanımının delinme gerilimi ve elektrot kalınlığına bağlı olarak hesaplandığı formülden delinme gerilimini hesaplarsak UD ifadesi ED çarpı A ile hesaplanabilir. Burada delinme geriliminin hesaplanması demek sisteme uygulanan elektrik alan şiddetinin delinme dayanımına eşit bir büyüklüğe ulaşmış olması demek demiştik. Dolayısıyla delinmenin başlayacağı gerilim de delinme dayanımına eşit olacak gerilim değeridir. Bizden istenen değer sisteme uygulanabilecek maksimum gerilim değerinin bulunmasıydı. Dolayısıyla burada yapacağımız işlem delinmenin meydana geleceği gerilimi bulmak olacak ilk olarak. Delinme geriliminin hesaplanmasında da delinme dayanımı ve A ifadesini kullanacağız. Delinme dayanımı 30 kV bölü santimetreydi. Tabaka kalınlığı 2 mm, yine 30 kV bölü santimetre olarak kullandığımız için 0,2 santimetre olarak kullanacağız burayı. Ve sonuçta sistemde delinmenin meydana geleceği gerilim değeri 6 kV olacak. Bu değer delinmenin meydana geleceği gerilimdir. Bizden istenen büyüklük ise uygulanabilecek maksimum gerilim değerinin hesaplanmasıydı. Dolayısıyla maksimum gerilim değeri 6 kV'tan küçük olmak zorunda. Eğer 6 kV uygularsak sistemde delinme başlıyor dedik. Dolayısıyla uygulanacak maksimum gerilim 6 kV'tan küçük bir gerilim değerine eşit olacak.